Merhaba sevgili takipçilerim, yeni bir tarifle ben geldim. Şurada leğenimin içine beş su bardağı unumu koydum bir güzelce. İçine bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı değil hatta iki yemek kaşığı da maya koydum. Kuruları güzel karıştırdıktan sonra içine sütle suyu karıştırdım, ılıştırdım. Abla güzelce top gibi yuvarladım hamurumu. Mayalanmaya bıraktım. kırk kırk beş dakika sonra mayalandıktan sonra güzel ha burada haşhaşım vardı. Haşhaşlan sıvı yağını güzelce açtım arkadaşlar. Böyle bir kenarda onu beklettim. Hamurum mayalandıktan sonra arkadaşlar ben bir tepsilik yaptım. E, yeterli geliyor bize. E, güzelce hamuru elimle açtım. Oklava kullanma yok. Hiçbir şey kullanma yok. Elinden ha böyle güzelce yağlıca içine döküp katlıyorsun. Güzelce zaten burada videoda gösterdim. Yapmak isteyen arkadaşlar buradan yapabilir. Hem pazar kahvaltılarınıza hazır. Şöyle dilim dilim güzelce kesiyorum onu. Hafta sonu kahvaltıları özellikle yapıyorum arkadaşlar. Peynirle, zeytinle, çayla çok güzel içilen bir tariftir bu. Güzelce onu böyle tepsiye birazcık aralarında boşluklar olsun arkadaşlar. Şöyle ortadan da kestim onu. Biraz boşluklar olsun arasında çünkü kabarınca birbirine çok aşırı derecede yapışmasın. Üzerine de yumurta sarısını güzelce sürdüm. yüz yetmiş beş derecede pişirdim. Üstünü de bezimle örttüm. Çok güzel oldu. Şöyle tel tel ayrılan bir tarifim oldu arkadaşlar. Bunu denerseniz çok memnun olursunuz. Tam kıvamında on beş yirmi dakikada yaptım onu. Gerçi mayalanması falan da uzun sürüyor ama e, yapması hemen on on beş dakikada yapılıp fırına atılabilen bir tariftir arkadaşlarım. Beni, bana abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.